Işığı tutsana lan, ışık görmemişim.
Abi tamam ya.
Acık seninki bayağı alıyor ya. İyi çekti. Ötekiler de çekti. Yarın çıkar gazeteye ama. İşimizden edasız bir.
Oraya gidemeyiz mi abi?
Valla oraya inemezsiniz. Zaten inebilselerdi o köyümüzde ki o
Sahilde ne şu an?
He?
Sahilde ne şu an?
Esfayacılar da o yangının tepesinde olmuş böyle.
Hayır, ışığı tutsana şu ışığı.
Sahilde nasıl?
Ha. Esfayadan şuradan size özlemiş yapıyorlar yani.
Işık tutma şuraya.
Şuraya tut.
Bir sigara bana versene be.
Nasıl çekiyorsun abi bunu?
Güzel oldu mu?
Hem de nasıl? Göt bu ya. Bu iyi çekiyor ha.
Hadi sen de bırak.
Yıldızlara bak abi ne olacak? Ha ya.
Hacı yıldıza kadar sana koyayım şimdi.
Sanki daha da yaklaşmışsın gibi ha. Şimdi bunu rüzgara bak. Abi yok yok gibi. Yıldızda bir şey de yok.
Oğlum bir kere de.
8 saat önce başladı, ihbar aldık.
Bu tarafa doğru dönen.
Hemen ekibimizi toparlayarak yukarıya çıktık. Olayın başladığı noktaya biz ekip arkadaşlarım 9 kişilik bir ekip indik. İncelemede bulunduk. Fakat buradan müdahale çok zor gözüküyor. Çünkü rüzgar tam üstümüze doğru alevleri gönderiyordu. Orada bir boğulma riski falan da vardı. Dumanlar bayağı yoğundu çünkü çukur bir mevkideydik. Tam yamaçtaydık. Ve ekibi komple şu anda bulunduğumuz sarı alana geri çıkardık.
Abi etkilenen var mı dumandan?
Nasıl?
Bir kişi etkilendi.
Etkilenen.
Bir kişi etkilendi dumandan. Onu da 112 servisine vererek Bursa Hastaneye, Devlet Hastanesi'ne
Bursa'ya gönderdiler.
İhbarı yapan kişi.
muhtemelen gönderdik.
Ne abi o kim abi ihbar yapan kişi?
İhbarı yapan
Onur adında bir şahıs.
arkadaşımız bize kendisi de yolu göstermişti. Bayağı bir yıprandı. Şu anda da tedavisi yapılıyor zannedersin.
Ne kadar fark etmiş ya?
Onlar da o bölgede yürüyüş yapıyorlarmış. Aşağı yukarı 200 metre yakınlarında alevin başladığını görmüşler. Müdahale etmişler. Müdahalede zaten kendisinin sırt çantası, eşyalarını falan yandığını da söyledi.
İndik olay mahalline fakat sokulmak mümkün değil yani.
Abi ne kadarlık bir alanda hakim abi?
Duman çok. Şu anda zannedersem bir 2 kilometre falan.
Fox India Bravo Sierra dinlemede.
Anlaşıldı. Yukarı intikal ediyor musunuz? Yangının büyüdüğünü söyledin. O bölgeden ayrılıyoruz dedin. Geliyor musunuz bu tarafa doğru?
Doğrudur. Yukarı doğru tırmanışa geçtik. Buradan müdahale edemiyoruz. Rüzgar alevleri üzerimize doğru sürüklüyor. Tamam.
Anlaşıldı, takip ettim. Risk almayın. Risk almayın. Bölgeden yavaşça bulunduğumuz yere doğru çekilin.
Doğrudur Fox India. Şu anda ekibimle beraber yukarıya doğru tırmanışa geçtik. Tamam.
Tamam, anlaşıldı.
Tamamdır.